Ya yavrucuğum bak canım arkadaşım benim. Konuşan köpeklerin ikinci bölümü başlayacak ya. Ben bir kedi olarak senden rica ediyorum. Bak bütün aboneler bunu istiyor. Konuşan köpekler iki, konuşan köpekler iki diyor ya. Hadi aç şunu da izleyelim. Allah rızası için fakire bir sadaka. Oğlum ben nasıl bir mahallede dileniyorum? Bunlar benden daha fakir ya. Şampiyon, bunu başarabilirsin oğlum. Bunu gerçekten başarabilirsin. Bizim için, ailen için başarmalısın.
Oğlum yanlış ata konuşuyorsun lan. Ben bu yarışta koşmayacağım ki. Yan ahırda oğlum koşacak at. Allah Allah.
Çok yaşa. Yok artık. Yuh! Gel ağzıma hapşır ya. Bu ne ya? Pati T V ana haber bültenine hoş geldiniz. Beylikdüzü'nde açılan köpek eğitim merkezinde köpeklerinizin artık neler yapabileceğinin bir sınırı yok. İşte o görüntüler. Kapadım. Bu videoya like atan, yorum yapan, abone olan bütün abonelerin Allah Ramazan'da günahlarını bağışlasın, dualarını kabul etsin. Hadi eyvallah. Evet, şimdi sıra sende. Hadi bakalım çevirelim. Tamam, bu telefon senin. Bir daha çevirelim. Yine sıra sende. Bu telefon da senin. Ama istiyor musun? İlla istiyorsun yani. Tamam abi. Ya ne var bunda ya? Ama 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 ben yüzme bilmiyorum, şimdi aklıma geldi. Birisi beni kurtarsın. Birisi beni. Oğlum kaç kere söyleyeceğim lan sana. Doğum günü partilerinden haz etmiyorum. Hele bir de bu senin çatal sesinle şarkı söylemene hiç dayanamıyorum ya. Vallahi sinir ediyorsun beni ya. Vallahi sinir ediyorsun ha. Baltaları anam ne oldu ya? Abi bu çubuk bizimle gelmek istemiyor patron vallahi. Bu çubuk gelmesin bizimle. Hiç sevmedim ben onu. Ablacığım daha kaç kere denememiz lazım ya bunu. Vallahi hele birlikte hiç olmuyor. Sen zaten beceriksizsin. Öyle tanga giymek de olmuyor bu işler. Farkındasın değil mi? Ya kaç kere suya düştük ya. Buradan bütün köpek arkadaşlara sesleniyor. Böyle yemek adabıymış. Yok patini verirsen mamayı kapar mısın? Oğlum ben ne bulursam yiyorum. Hiç öyle aldırış etmiyorum yani. Ama size de tavsiye ederim. Ama bir tek şeyim var, kuralım, o da ağzınızı silin oğlum yemek yedikten sonra. Eğer Pati T V'yi seviyorsan havla. Videolarını izliyorsan havla. Eğer Pati T V'yi seviyorsan ve hem de videolarını izliyorsan işte o zaman hemen havla. Vallahi ampulün icadından sonra en büyük icat bu bence, fışkiyeler. Yazık, çok eğlenceli oluyor ya. Biraz önce yere attığım cevizi sen yedin değil mi? Pis karabaş seni. Oğlum çok pis. Dalacağım lan. Hey, gel lan buraya. Oğlum çok eğlenceliymiş lan bu. Oğlum niye yedin lan, beğenmedin mi?
Ne inmesi oğlum, düştüm lan, gerizekalı mısın sen? Dikkat et de bari sen de benim üstüme düşme.
Sen kıpırdama oradan oğlum. Vallahi düşmem lan. Öbürüne nasıl atlayabilirim acaba ya? Çok eğlenceli ya. Hay Allah'ım ya. Oğlum tenis mi oynanırmış havuzun kenarında ya? Ondan sonra çomar git al gel oğlum topu. Oğlum o kadar kolay mı lan bunu almak? Vallahi dalga da yapıyorum. Düşmeden şunu bir alabilsem. Vallahi düşmeden bir alam. Allah'ım. Sabah sabah kalktım gittim sakal tıraşı oldum. Gittim çiçekçiye üşenmedim çiçek aldım. Ağzıma çiçekle on dakikadır bekliyorum. Ben yanlış kişiye mi aşık oldum ya? Ben, benden Romeo olur da ondan Juliet olur mu acaba ya? Kanka hep aynı şeyi yapıyorsun oğlum, bak bu iyi bir fikir değil vallahi bak. Tamam uyuyalım ama bebeğin yanında uyumayalım. Bebeği uyandıracağım. Aa uyandırdın ya. Kızım çağırdın beni yatağa, gel bakayım sana sürprizim. Efendim? Ha bundan mı?
No, no.
Bence de no. Çok no dedin ama ya. Evet. Yok benim saçım oyuk. Ama bir dene yapalım ya. Bir görelim bakalım nasıl olacak.
No. No.
Vallahi bence de no'ymuş.
No.
Buradan bütün köpek arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar diş sağlığı çok önemlidir. Bak ısırdığınızı koparmak için benim gibi en az günde kaç dakikaydı ya? Bir buçuk, iki dakika fırçalayın, iki dakika. <laughs> Hop, bunu yakalamak zorundayım dostum. Ama abi burnuna tutuyorlar ya senin. Bak burnun valla
Oğlum neyi yakalamak zorundasın lan?
burnuna tutuyorlar. Görmüyor musun sen ya kırmızı? A- abi tamam bir şey demedik ya. Ne kızdın hemen ya. Bayram değil, seyran değil. Vallahi bu kız benimle niye oyun oynamak istedi anlamadım ki ya. Bak bir de topu nereye attı ya? Ta aşağıya gönderdi ya. Allah sala. Nereye gittin lan? Nereye gitti kızım? Kamuran! Nereye gittin? E, odada da yoksun. Allah'ım ya. Kızım komik mi zannediyor? Vallahi çık ortaya ya. Neredesin be? Ha buradasın. Saftirik.
Neymiş efendim? Denizde taş varmış da ayaklarını vuruyorlarmış. Oğlum su buz kuru ya. Girerken biraz gözünüz açık olsun ya.
Bu kıyamı da unutmayın bak.